Çok önemli bir his var. Diğer taraftan bize de çok zararlı da bir his var. Çok önemli olan bu hissin adı hayret, zararlı olan hissin adı ise gaflet. Her şeyi sıradan görmek. Hayret hissimizi iyice açığa çıkarmak için hiçlikten varlığa geçmenin olağanüstülüğü üzerine düşünmek bence yeterli. Bu müthiş bir hayret hissini besleyecektir. Evvela yani şunu düşünelim, yoktuk. Yani biz şurada üçümüz program yapıyorduk.
Hı hı.
Bundan bir yüzyıl önce biz de yoktuk. Bizim yani birçok yakınımız da yoktu.
Yoktu.
Hani halk arasında gırgına denir ya, ben senin ağaçtayken işte vitamin olduğun dönemi hatırlarım falan. Ama bu yani gerçek anlamda böyle. Yani atomlarımız evrenin dört bir tarafına dağılmıştı, yoktuk. Bir anda buradayız. Görmüyorduk, görüyoruz. İşitmiyorduk, işitiyoruz. Tat alma, koklama hislerimiz yoktu, var. Ayaklarımız, ellerimiz yoktu, var. Yani bu o kadar olağanüstü bir şey ki, bu yani ne oldu da ben var oldum?
Değil mi?
Ben nasıl görür oldum, nasıl işitir oldum? Bu hisler bize öyle bir hayret hissi oluşturur ki aslında, üzerine gerçek anlamda düşünsek, bu hayret hissinden şükre açılan bir kapı vardır.
Hayranlığa, şükre.
Evet, evet, çok güzel söylediniz aslında. Allah'a hayranlığa ve şükre açılan bir kapı vardır. Bize bu, çünkü o hayranlık, çünkü bunların olması olağanüstü, bu hayranlığı besliyor ama bir taraftan da bunları ben sahibim, ben görüyorum, ben işitiyorum. Bu hayranlıkla beraber bir şükür kapısı da açıyor. Yani tabii ki.
Hocam bir de bu arada hemen şey yapalım. Sanki bütün bu anlattıklarınız olmak zorundaydı veya kaçınılmaz olarak olacaktı gibi de algılıyor insan, değil mi?
Tabii.
Böyle bir gaflet de var.
Tabii hocam, dediğin gibi.
Halbuki Allah yaratmadıktan sonra bunların hiçbirinin olmasının bir zorunluluğu yok evrende.
Elbette.
Yani evren kendi içindeki mekanizmada ne evrenin oluşmasını sağlayacak, ne yaşamın canlı oluşmasını sağlayacak hiçbir zorunluluk yok aslında.
Hı hı. Tabii. Yani 100 yıl önce burada olmadığımıza göre biz olmadan da evren pekala var olabiliyordu. Demek ki bizim var olmamız <laughs> evrende Emre hocamın dediği gibi zaruri bir şey değil. Ama biz bunu işte gafletle, hocam da gaflet hissine
Değindi.
değindi. Yani gafletle biz bunu sanki sıradan bir şey gibi algılayıp bunun üzerine hiç tefekkür etmeyince o hayreti duymuyoruz. Hayreti duymayınca hayretten hayranlığa ve hayranlıktan da o şükre kapılar açılmıyor.
Hı hı.
Oysa hayret hissi hayranlığa ve şükre götüren bir aracı. O yüzden o hayreti duyabilmemiz çok önemli. Şimdi çocukluk döneminde insanın hayret duymaması bir avantaj olabilir. Şimdi çok küçük bir çocuk evrendeki bir anda yoktan varlığa çıkmasının olağanüstülüğü üzerine tefekkür etse, şey etse bir anda, değil mi? O küçük zihni. Zaten o küçük zihinler böyle soyut düşünmeye de hazır değiller. Yani çocuk yapması gerekenler var. Küçüklük çocuk bebeklik evresinde dil konuşmayı öğrenmesi lazım, evreni tanıması lazım. Aha bu bardaktır, bardağın içinde su var. İşte bu kalem, üç boyutlu bir dünyada yaşıyoruz. Cisimlerin önü arkası var. Birçok şeye alışması lazım çocuğun. Yani çocuklukta her şeyi sıradan görmek, bir anda yokluktan varlığa çıkmış olmasıyla ilgili hayret hissini hissetmemek bir avantaj. Değil mi? Birçok şeyi çocuk öğrenirken. Fakat bu büyüklüğe geçince O hayranlık hissini duymamak bizim bebeklik evresinden hiç çıkamamamız demek. Bir de bebeklik evresinin bir sempatikliği var ama o sempatikliği de taşımıyor. Bu bize verilen en büyük nimet olan aklımızı ve duygularımızı tam manasıyla olduğumuz gibi kullanamamamız demek.
Evet. Aslında çocuklar bile bir yaştan sonra sormuyorlar mı hocam? İşte ben nasıl dünyaya geldim?
Tabii canım. Yani o
Ben ne oldu? İşte leylekler mi getirdi? Gibi çocuklar bile bunu sorgulamaya başlıyorlar.
yani yavaş yavaş o
Çocuk onu sormaz da millet seni leylekler getirdi deyince çocuk onun şey.
Çocuk değil mi?
Normalde çocuğun fıtratında beni leylek mi getirdi gibi soru oluşmaz.
Leylek aslında büyük travma çocuk için. <laughs> Düz düşünür çünkü çocuklar.
tabii ki. Yani o işte hayranlık hissini içimizde harekete geçirmemiz çok önemli. Bunun için kitapta da bir tane Kafka'nın meşhur romanı var, Dönüşüm diye. Ondan bir örnek vermiştim. Kafka'nın romanında bir kişi bir sabah uyanıyor, kendini böcek olarak buluyor. Bir hamam böceği gibi bir böcek olarak buluyor. Tabii bir sabah kalksak kendimiz hamam böceği gibi bir böcek olarak bulsak, böyle bir aynaya baktığımızda falan herhalde hayranlıktan beynimiz <laughs> yani çılgınlığa dönüşür.
Çılgınlığa döner.
Hani bir kısım bu çok yani iyi bir durumdan kötü duruma dönüşmek olarak düşünebilir. Peki bir de şöyle de bir örnek düşünelim. Bunun o tersi. Yani bizim için daha olumlu olacak bir şey. Diyelim ki pekala gözlerimiz görmeyebilirdi, değil mi? Böyle ama kardeşlerimiz de oluyor, ayaklarımız da olmayabilirdi. Böyle bir durumda olsak bir sabah uyandığımızda gözlerimizin görmeye başlasa ve bir anda bacaklarımız olsa ne kadar büyük bir hayret duyarız, değil mi? Şimdi o insan yani bir günde bedeninin başka bir canlıya dönüşmesi veyahut da görmezken görür olması gibi bir değişimdeki, bu değişimlerin hepsi dikkat edin hiçlikten varlığa çıkmanın yanında çok basit kalıyor.
Değil mi?
Hiç olmazsa orada bir canlı olarak varken başka bir böceğe dönüşüyor. Orada görmen birken gören birine dönüşüyor. Sonuçta varlık olarak var. Bunlarda büyük bir hayret hissi olacakken daha böyle basit değişimlerde biz aslında yoktan varlığa çıkmış olmak gibi her birimiz, her bir seyircimiz, hepimiz için ben dediğimiz her bir varlık.
Hı hı.
Böyle olağanüstü bir durumla karşı karşıyayız ve bunun hayretle mutluluğunu yaşamıyoruz.
Evet.
Bunu bize veren yaratıcıya karşı hayranlıkla şükre yönelmiyoruz.
Yani biraz sıradanlaştırmışız.
Tabii ki.
Yani elimiz olmasını, görüyor olmamızı, olması gereken bir şeymiş gibi.
Yani insan asıl önemli olan şeyleri çoğu zaman göz ardı edebiliyor.
Evet.
Hayatın içerisinde zaten kaçınılmaz olarak bir şekilde insanın karşılaşabileceği bir takım sıkıntıları, zorlukları o kadar büyütüyoruz ki asıl sahip olduğumuz o nimetleri ve güzellikleri gözden kaçırıyoruz. Geçen bir video vardı mesela, çok hoşuma gitti. Yani bir radyo programından bir kesit, yabancı bir video. Yani şöyle bir şey soruyorlar, diyorlar ki işte size 1 milyon dolar versek şunu yapar mısınız falan diyor. Karşıdaki de anladığım kadarıyla ünlü birisi, oyuncu falan herhalde. O diyor ki tabii yaparım diyor yani 1 milyon dolara. Peki diyor size 10 milyon dolar versek diyor ama ertesi sabah uyanamayacağınızı söylesek bunu kabul eder misiniz diyor. Hayır, asla kabul etmem diyor.
Bu durumda o zaman diyor bir insanın sabah uyanabilmesi eşittir 10 milyon dolar diyebilir miyiz diye soruyor. Hiç bu açıdan düşünmemiştim. Gerçekten öyleymiş, çok değerli diye cevap veriyor. Mesela aslında düşünsenize herhangi birimize de deseler ki 10 milyon dolar vereceğiz size bu gece ama yarın sabah göremeyeceksiniz. Yani birçok insan muhtemelen her sabah sağlıklı bir şekilde tekrardan uyanabilmenin ne kadar değerli olduğunun farkına varmıyor.
Kabul etmez. Evet.
Yani elleriyle, ayaklarıyla yapabildiği şeylerin değerinin farkına varamıyor. Otururken, kalkarken, gülerken, yani Allah'ın verdiği saymakla bitmeyecek kadar çok nimet var. Herhangi bir şeyin kokusunu alabilmek, tadını alabilmek. Yani saymakla bitiremeyiz. Görmek mesela. Şimdi birçok insan görebildiği için görme olayı bizim için sıradanlaşıyor. Yani diyoruz ki ne var ki zaten çoğu insan görüyor. Öyle mi acaba gerçekten? Yani görme olayının bizatihi kendisi şu şekilde tekrardan uyanabilmenin ne kadar değerli olduğunun farkına varmıyor.
Evet.
Yani elleriyle, ayaklarıyla yapabildiği şeylerin değerinin farkına varamıyor. Otururken, kalkarken, gülerken, yani Allah'ın verdiği saymakla bitmeyecek kadar çok nimet var. Herhangi bir şeyin kokusunu alabilmek, tadını alabilmek. Yani saymakla bitiremeyiz. Görmek mesela. Şimdi birçok insan görebildiği için görme olayı bizim için sıradanlaşıyor. Yani diyoruz ki ne var ki zaten çoğu insan görüyor. Öyle mi acaba gerçekten? Yani görme olayının bizatihi kendisi çok sıra dışı, olağanüstü bir şey aslında. Çok büyük bir mucize.
Bir de İslam ne demek hocam? Yani İslam aslında şey demek değil mi? Yani Allah var, Allah bir din göndermiş insana, Allah'tan insana bir mesaj var. Biz de Allah'a teslim oluyoruz. Yani o mesajın bizim yaratıcımızdan olduğunu biliyoruz. Ve yaratıcımızın gücünü, kudretini takdir ederek onun getirdiği mesaj aracılığıyla, ki işte o Kur'an Hazreti Muhammed aracılığıyla gelmiş, ona teslim oluyoruz değil mi? Bu İslam'ın özeti bu. Ama buradaki en temel husus ne? Değil mi? Yaratıcının varlığını ve yaratıcının bizim hayatımızdaki önemini anlamak. Çünkü biz yaratıcının varlığını ve yaratıcının bizim için önemini anladığımızda ondan bize bir mesaj olmasının ne kadar değerli bir şey olduğunu anlıyoruz. Çünkü biz onunla ilişki kurma, onunla bir bağlantı kurma şansına sahibiz. İşte bu oruçlar, namazlar, fakirlere zekat, verilen zekatlar, bunların hepsi aslında Allah'ın bize nasıl bağlantı kurabileceğimizin göstergesi. Ondan bunlar bizim için oruç sadece bir aç kalma vakti olduğu için değil. Allah'ın bize buyurduğu bir şey yaptığımız için oruç değerli. Ama bütün bunların en temelinde yatan düşünce Allah var, yaratıcım bana her şeyi vermiş ve o benim için değerli. O değerli olduğu için ben ona teslim olurum. İşte İslam zaten o Allah'ın önemini anlayıp da o teslim olmayı ifade eden bir ifade. Değil mi?
Evet.
Mümin olmaksa emin olmak, yani Allah'a güvenmenin ifadesi. O güven de ama yine o yaratıcıya verdiğimiz değerle alakalı bir şey. Yani hem müminlik hem mümin olmak hem Müslüm olmak, Allah'a teslim olmak ve Allah'a güvenmek aslında en başta yaratıcının önemini anlamakla önemli. Bu önemi de anlamak için bence bu hiçlikten varlığa bizi getirmesi yaratıcımızı. Ben yaratıcım sayesinde var olduğumu iyice hissetsek, her şeyimizi ona muhtaç olduğumuzu hissetsek, zaten bunu bu şekilde düşünmek Kendini kandırmadan düşünmek demek. Bunun dışındaki bütün düşünceler kendimizi kandırmak demek. Yani bunu düşünmeyen insan, bunu hayatının merkezine koymayan insan sanki kendi gözünü kendisi yapmış, kendi ayağını kendisi koymuş, kendi ellerinin sahibi kendisiymiş gibi. Bütün bu organlar benim, ben kafama göre takılırım. Yani ne yaratıcımı düşün ne ben düşünürüm gibi bir düşünceye aslında sahip oluyor adeta.
Bunlar hep sahip kalacakmış gibi.